Başkan, İnan Başkan, Beyoğlu Belediye Başkanımız ve Aykut Erdoğdu'yla görüştüm. Maalesef bu davalarda itirafçı olanlar bugün elini kolunu sallayarak dışarıda dolaşıyor ama bizim arkadaşlarımız şu anda cezaevinde. Her birinin ortak bir isteği var. Bir an önce iddianamelerin hazırlanıp mahkeme karşısına çıkmak istiyorlar. İddianamelerin yazılmasının çok gecikti. Bu hukuken uygun olmadığı, kamuoyu vicdanını yaraladığı konusunda her birinin ortak görüşü var. Elbette ki her zaman söylediğimiz gibi belediye başkanları olarak elbette suç isnat edilebilir, yargılanabiliriz ama bunların tutuksuz olması lazım. Biz belediye başkanları vatandaşlarımızdan destek alırken şehirlerimizi yönetmek için destek aldık. Her dönemde birçok belediye başkanı için soruşturma açılabilir. Bu ihaleye fesat karıştırmadır, irtikaptır ya da diğer suçlardır. Ancak belediye başkanlarının suçu sabit olana kadar tutuklanmaları gerçekten mantığa aykırı bir durumdur. Bana bir tane örnek gösterin. 23 yıldır mevcut iktidar Türkiye'yi yönetiyor. İktidar mensubu belediyelerde, belediye başkanlarının AK Partili olduğu belediyelerde bugüne kadar tarihte bu tip suçlamalarla karşı karşıya kalıp da tutuklu yargılanan bir tane AK Partili belediye başkanı var mı? Elbette suçlanmış vardır. AK Partili de olsa, Milliyetçi Hareket Partili de olsa ya da diğer partililer de olsa, ancak iktidara mensup belediye başkanları tutuksuz yargılanmışlardır. Ama bizim arkadaşlarımız şu anda tutuklular. Bir an önce iddianameler hazırlansın, arkadaşlarımız mahkeme karşısına çıksın, kendilerini savunma imkanı bulsun. Bunu istiyoruz. Şehirlerin başına dönsünler, şehirleri yönetsinler. İktidar bizimle iktidar gücünü kullanarak, yargı sistemini araya koyarak mücadele etmek yerine gerçekten hizmetlerimizle yarışarak bizimle mücadele etmeli. Elbette biz de iktidar olmak istiyoruz. Bizim elimizde iktidar gücü yok. Ama yerel iktidarda aldığımız gücü vatandaşlarımıza hizmet olarak yansıtıyoruz. İktidar vatandaşlardan aldığı gücü bizleri, rakiplerini bertaraf etmek için kullanıyor. Bunlar demokraside, hukuk devletlerinde kabul edilecek bir durum değildir. Umut ediyorum Çok kısa süre içerisinde Eylül başı itibariyle adli tatil de bitiyor. Arkadaşlarımızın iddianameleri bir bir artık hazırlanmış olur ve mahkeme karşısına çıkarlar. Kendilerini aklama fırsatına kavuşurlar ve şehirlerine dönerler, vatandaşlarına hizmetlerine devam ederler.